Şimdiye kadar izlediğimiz tüm Marvel filmlerini bu videoda en kötüsünden en iyisine doğru sizler için sıralıyorum. Bu liste çoğunlukla öznel bir liste olacak. Ancak çoğumuzun en sevdiği ve en sevmediği filmler aynı diye düşünüyorum. Sıralamaya geçmeden önce de abone olursanız çok sevinirim. Hadi sıralamaya geçelim. 36. sırada The Marvels filmi var. Kaptan Marvel, Monica Rambeau ve Miss Marvel'ın birleştiği bu film bence Marvel filmleri arasındaki en kötü film olarak yerini alıyor. Çünkü bu film ana Marvel hikayesine çok da bir katkıda bulunmuyor. Bunun yanında Kaptan Marvel zaten sevilmiyorken üstüne böyle kötü işler yapıp karakteri düzgün tanıtmayı başaramadıkları için bu karakterin olduğu filmlere nefret artıyor diyebiliriz. 35. sırada Kaptan Amerika Brave New World filmi var. Zaten Marvel hayranları yeni Kaptan Amerika olarak Sam Wilson'ın seçilmesinden çok rahatsız olmuştu. Ancak Sam Wilson'ı yeni Kaptan Amerika olarak kabul etsek bile bu film Kaptan Amerika adına yakışan bir film değildi maalesef. Çünkü filmde bize Red Hulk'ı tanıtan Marvel gidip de sıradan bir insan olan Sam karakteriyle Red Hulk'ın kafa kafaya savaştığını gösteriyorlardı. Ki bu da saçmalıktan başka bir şey değildi. Yani bu filmde de bir Hulk karakterini harcadıkları için benim için bu film kötü bir film olarak kalacak. 34. sırada Ant-Man and the Wasp Quantumania filmi var. Bu filmdeki anlatılan hiçbir şeyin artık bir önemi kalmadı zaten. Çünkü Kang karakterini canlandıran oyuncu Marvel'dan kovulduğu için karakter Marvel filmlerinde yok sayılıyor gibi bir şey. Ama yine de karakter silinmemiş olsaydı bile bu film aşırı başarısız bir film olmaktan kurtulamazdı. Çünkü Fatih Kang gibi bir karakteri bu filmde karıncalara maymun etmişlerdi. 33. sırada Thor Karanlık Dünya filmi var. Marvel filmlerinin ilklerinden olan bu film o dönemde yapılmış en kötü işlerden birisiydi kesinlikle. Çünkü filmin teması olsun, Malekith gibi güçlü bir kötü karakteri harcamalar olsun gerçekten çok kötüydü. 32. sırada Thor Love and Thunder filmi var. Yani Thor filmlerinin bu kadar düşük sıralarda olması beni gerçekten üzüyor. Ancak maalesef bu filmler gerçekten kötü filmlerdi. Thor Love and Thunder filmi de yine bizi şaşırtmayıp Thor karakterini şaklaban gibi göstermeye devam etmişlerdi. Bu da yetmezmiş gibi Zeus gibi bir tanrıyı da şaklabana çevirmişlerdi. Yani filmin tek iyi yanı Gorr karakterini görmekti diyebiliriz. Onun dışında bence bu film olmasa da olurdu. 31. sırada Eternals filmi var. Bu filmin seveni de var, sevmeyeni de var. Benim bu kadar düşük bir sıraya koymamın sebebi ise tek bir filmde çok şey anlatmaya çalışma çabalarıydı. Çünkü filmde birbirinden güçlü birçok karakter tanıtılırken bunun yanında bir de bize Celestial'lar gösteriliyordu. Bir de üstüne dünyanın ilk yıllarından bugüne kadar olan zaman çok basit bir şekilde aktarılıyordu. Yani bu kadar güçlü bir oyuncu kadrosuyla böyle bir film çekmek yerine bunu bir dizi yapsalardı ve bölüm bölüm işleselerdi bence muhteşem olabilirdi. Ancak bu haliyle bence kötü bir yapımdı. 30. sırada Black Widow filmi var. Bu filmin adı Black Widow olmasına rağmen ne yazık ki Natasha Romanoff karakterinin filmi değildi. Çünkü bu filmdeki tek amaçları Yelena karakterini ön plana çıkartmak için Natasha karakterini kullanmalarıydı. Ki filmin hikayesi de aşırı sönüktü ve ana hikayeye hiçbir şey katmıyordu diyebiliriz. Ha son olarak filmin aşırı kötü olan görsel efektlerinden bahsetmiyorum bile. 29. sırada Doctor Strange in the Multiverse of Madness filmi var.
Tıpkı Black Widow filminde olduğu gibi bu filmde Doctor Strange'in solo filmi olması gerekirken başrol Wanda'ydı resmen. Çünkü biliyorsunuz ki Marvel'da yazılı olmayan bir kural var. Bir karakter kendi solo filminde diğer tüm karakterlerden güçlü oluyor. Ancak bu filmde Strange karakteri bir sağdan tokat yiyor, bir soldan tokat yiyordu. Bunun yanında filmin kötü karakteri olarak Wanda'yı seçmiş olmaları da resmen Wanda karakterini harcamaktı diyebiliriz. Çünkü Wanda'nın kötü olma hikayesi hayatımda duyduğum en saçma hikayeydi. Kendisine ait olmayan çocukları başka evrendeki kendisinden çalmak istemesi gerçekten çok saçmaydı. O yüzden bu filmde tam bir fiyaskoydu. 28. sırada Fantastic Dörtlü İlk Adımlar filmi var. Bu film en son çıkan Marvel filmiydi ve ne yazık ki kötü bir filmdi. Çünkü filmde karakterleri sanki ilk defa güçlerini kullanıyormuş gibi göstermeleri yetmiyormuş gibi Galactus gibi aşırı güçlü bir karakteri de harcamışlardı. Yani onca zaman sonra Galactus'u göreceğiz diye sevinirken bu şekilde görmek hiç hoş olmamıştı. Ayrıca Pedro Pascal'ın Mr. Fantastic'i yorumlaması da aşırı kötüydü. Maalesef karaktere uymamış. 27. sırada Ant-Man and the Wasp filmi var. Bu filmde Wasp karakteri bize tanıtılıyordu ve bu karakter bence fena bir karakter değildi. Ancak bu filmler maalesef ana Marvel hikayesine çok bir şey katmıyor. Yani bir iki karakter gösteriyorlar, onun dışında bize hiçbir şey sunmuyorlar gibi oluyor. 26. sırada Black Panther Wakanda Forever filmi var. Chadwick Boseman hayatını kaybettikten sonra bu filmde de Black Panther'ı öldü olarak göstermek zorunda kalmışlardı. Ve yeni Black Panther olarak Shuri karakterini seçmişlerdi. Sürekli söylüyorum ama ben Shuri karakterini ısınamıyorum ve bence Black Panther olmayı hak eden bir karakter değil. Bunun dışında da bu filmde Namor gibi çok güçlü bir mutantı da bize tanıtıyorlardı. Ancak onu da bir nevi harcıyorlardı diyebiliriz. 25. sırada ilk Kaptan Marvel filmi var. Evet, Kaptan Marvel biliyorsunuz ki Marvel evrenindeki en sevilmeyen karakter olarak tarihte yerini aldı. Ve bu filmde de bize Kaptan Marvel'ın güçlerini nasıl aldığını, Nick Fury ile nasıl tanıştığını anlatıyorlardı. Ama bence bu filmi yayınlamakta ve Kaptan Marvel'ı tanıtmakta çok geç kaldılar. İşte bu yüzden de başarısız oldular diyebiliriz. 24. sırada Iron Man 3 filmi var. Bu filmde Tony Stark'ın Avengers filminde yaşadıklarından sonra ağır bir streste olduğunu ve sürekli panik ataklarda yaşadığını görüyorduk. Ve benim bu filmi bu kadar düşük sıraya koymamın sebebi filmin ana kötüsünün çok boş bir karakter olmasıydı. Ki bunun yanında filmin sonundaki sahneye kadar filmdeki aksiyon da çok yetersizdi diyebiliriz. 23. sırada da Iron Man 2 filmi var. Yani bu filmin de kötü karakteri çok büyük bir seyir zevki veren bir karakter değildi ne yazık ki. Bunun dışında bu filmde Nick Fury ile Natasha Romanoff'u görmemiz dışında çok da bir şey olmuyordu bence. 22. sırada Deadpool ve Wolverine filmi var. Bu film izlemesi gerçekten çok keyifli bir filmdi. Ancak film hikaye yönünden bize hiçbir şey vermeyen bir filmdi diyebiliriz. Çünkü bu filmin asıl amacı Marvel evrenine X-Men karakterlerini geçirmekti. O yüzden bu filmde bir sürü eski karakteri görmek çok güzel olsa da hikaye olarak sıfır olduğu için listenin 22. sırasının yerini alıyor. 21. sırada ilk Ant-Man filmi var. Scott karakterinin bize tanıtılması, Hank Pym'in teknolojisinin bize gösterilmesi falan çok güzeldi. Ama yine de bunlar yetersiz tabii ki. Çünkü filmin hikayesi diğer filmlere göre çok sönük kalıyor.
20. sırada Spider-Man Far From Home filmi var. Endgame sonrasında çıkan bu filmde Peter Parker'a Tony Stark kendi mirasını bırakıyordu. Ve Peter Parker'ın da gidip Tony Stark'ın mirasını hiç tanımadığı birisine vermesi falan bence çok saçmaydı. Ama yine de Peter Parker'ın hikayesinin yavaş yavaş oturmasından dolayı bu film hiç fena bir film değildi. 19. sırada ilk Thor filmi var. Thor bu filmde şımarık bir tanrı olarak karşımıza çıkıyordu ve babası da onu sürgün ediyordu. Ve Thor'un bu sürgünde iyi birisi olmayı falan öğrenmesi güzeldi. Ancak bu filmde Odin gibi bir tanrıyı daha uzun görmek isterdik mesela. Bunun yanında filmin aksiyon sahnesi de çok azdı. 18. sırada Thunderbolts filmi var. Bu film de en son çıkan Marvel filmlerinden birisiydi ve filmde aslında başta kötü olan karakterlerin iyilik yolunda birleşmeleri ve birbirlerini anlayıp bir ekip olmaları güzeldi. Ama yine de yeni Avengers olarak bu ekibi adlandırmaya çalışmaları hiç hoş değildi. Onun dışında bu filmde Sentry ve Void karakterlerinin tanıtılması ve işlenmesi de gayet güzeldi. 17. sırada Galaksinin Koruyucuları 3 filmi var. Bu film temel olarak Rocket Raccoon'un geçmişinin üzerinde duruyordu. Ki bence bu gayet güzeldi. Çünkü bu zamana kadar Rocket Raccoon'u gördüğümüz her filmde çok acılar çektiğini anlıyorduk ama ne olduğunu bilmiyorduk. Ayrıca yine bu filmde koruyucuların arasındaki ilişkiler olsun, dostlarını kurtarmak için çabalamaları olsun çok iyiydi. Ve son olarak da artık hepsinin ait oldukları yerleri bulması falan gayet iyiydi. 16. sırada Kaptan Amerika İlk Yenilmez filmi var. Yani bu film benim için tam ortada olan bir film. Bir kere izledikten sonra bir daha da izleyesim gelmedi. O yüzden ortalama bir filmi diyebilirim. 15. sırada ilk Doctor Strange filmi var. Tıpkı başlarda Tony Stark gibi aşırı egolu ve kibirli olan Doctor Strange'in gelmiş geçmiş en güçlü büyücülerden birisi olma hikayesinin başlangıcını izliyorduk bu filmde. İşte bu film de yine bence ortalama olan bir filmdi. 14. sırada Spider-Man Homecoming filmi var. Tom Holland'ın Peter Parker'ın ilk solo filmiydi bu film. Ve Tony Stark'ın ona verdiği kostümle beraber süper kahramanlık yapmaya çalışan gariban Peter Parker'ın hikayesini izliyorduk. Ayrıca filmde Tony Stark'ı görmemiz falan da güzeldi. Yine bence ortalamanın üzerinde olan bir filmdi. 13. sırada Galaksinin Koruyucuları 2 filmi var. Bu film de bu sefer Star-Lord'un geçmiş hikayesinin ön planda olduğu bir filmdi. Ve Star-Lord'un babasının yaşayan gezegen Ego olduğunu öğreniyorduk. Bunlar gayet güzeldi ancak Ego karakterini biraz kolay harcadılar gibi. O yüzden çok yükseklerde yerini alamıyor ama yine de güzel bir filmdi. 12. sırada bence Endgame sonrasında çıkan en iyi film olan Shang-Chi filmi var. Bu filmde de bambaşka bir dünya tanıtılıyordu bize diyebiliriz. Bunun yanında 10 halka silahının tanıtılması olsun, filmin görsel efektleri ve dövüş sahneleri olsun bence çok iyiydi. Ben bu filmi gerçekten çok seviyorum. 11. sırada İlk Yenilmezler filmi var. Efsane ekibin ilk kurulduğu bu filmimizde karakterlerimizin başta birbirlerine güvenmemesi ancak daha sonra yaşadıkları kayıplar ile bir takım haline gelmeleri çok iyiydi. Ve hep birlikte Loki'nin ordusunu durdurup Loki'yi de yenmeleri gayet güzeldi. 10. sırada İlk Galaksinin Koruyucuları filmi var. Bu film de tıpkı İlk Yenilmezler filmi gibi Galaksinin Koruyucuları ekibinin tanışması ve yavaş yavaş kaynaşarak hepsinin birer kahraman olmasını güzel işleyen bir filmdi. 9. sırada Thor Ragnarok filmi var. Thor Ragnarok kesinlikle en iyi Thor filmiydi. Çünkü bu filmde Thor çekicini kaybediyordu ve asıl gücünün çekici olmadığını öğrenip çok güzel dövüş sahneleri izletiyordu bizlere.
Ancak yine de klasik bir Thor geleneği olarak bu filmde de defalarca tokatlanıyordu. Ama tüm bunlara rağmen bu film Thor'un olgunlaşmaya başladığı filmdi diyebiliriz. 8. sırada ilk Black Panther filmi var. Black Panther benim en çok sevdiğim karakterlerden birisi ve bu filmde uzun uzun Black Panther izlemek çok keyifliydi. Ayrıca kesinlikle hikayesi de gayet yerinde olan bir filmdi. Keşke Chadwick Boseman hayatını kaybetmeseydi de onun Black Panther olduğu filmleri daha çok izleyebilseydik. 7. sırada ilk Iron Man filmi var. İlk Iron Man filmi bence Marvel Sinematik Evreni'ndeki en iyi solo karakter filmiydi. Çünkü Tony Stark gibi egolu ve bencil bir silah satıcısının gerçek bir kahramana dönüşme hikayesi çok güzeldi. Robert Downey Jr.'ın da Tony Stark performansı efsaneydi. Adam resmen onca yaşadığı şeyin ardından Marvel evreninin en sevilen karakteri olmayı başardı diyebiliriz. 6. sırada Avengers Age of Ultron filmi var. Bu film bence çok güzel bir filmdi. Çünkü orijinal Yenilmezler ekibini bir arada savaşırken gördüğümüz son filmdi. Bunun yanında filmin ana kötüsü olan Ultron karakteri de çok kaliteli bir kötü karakterdi. Ki onu da en kaliteli 10 kötü karakter sıralaması videoma koymuştum. Kartlardan izleyebilirsiniz. Ayrıca Wanda ile Pietro kardeşlerin tanıtılması, Vision karakterinin bu filmde yaratılması falan bu filmin güzel yanlarıydı. Filmin en kötü yanı ise Quicksilver gibi efsane bir karakteri çok basit bir şekilde harcamış olmalarıydı. 5. sırada Spider-Man No Way Home filmi var. Bu film Marvel Sinematik Evreni'ndeki tüm filmler arasında aslında tamamen hayranların isteklerine göre yapılmış güzel bir filmdi diyebiliriz. Çünkü bu filmde 3 Spider-Man oyuncusunu bir arada görüyorduk. Bunun yanında Spider-Man'lerin tüm düşmanlarını da bu filmde bize göstermişlerdi. Ha bu kadar şeyin arasında filmin hikayesi de gayet güzeldi. Çünkü Tom Holland'ın Peter Parker'ının artık yetişkinliğe adım atmasını sağlayan filmdi bu. Yani bir iki sahnede Doctor Strange'i falan harcadılar ama bu kadar şeyin içinde göz yumacağız maalesef. 4. sırada Kaptan Amerika Civil War filmi var. Öncelikle bu filmin kötü karakteri de çok kaliteli bir kötü karakterdi. Çünkü hiçbir gücü olmadan bütün yenilmezleri sadece zekasını kullanarak birbirlerine düşürmeyi başarmıştı. Ve onlardan intikam almaya çalışmıştı. Bunun dışında Kaptan Amerika'nın takımıyla Iron Man'in takımının savaştığı sahneler inanılmazdı. Ve son olarak filmin sonunda Tony Stark'ın Kaptan ve Bucky ile tek başına dövüştüğü sahne de mükemmeldi. 10 numara 5 yıldız bir filmdi diyebiliriz. 3. sırada Avengers Endgame filmi var. Yani diyecek bir şey yok aslında bu film hakkında. Ufak tefek hataların olması dışında bu kadar fazla karakterin bir arada ve tek bir yerde yer aldığı filme göre inanılmaz bir filmdi diyebiliriz. Yani ben Yenilmezler ekibinin Thanos'un yok ettiği evrenin yarısını getirmesi ve kazanmaları taraftarı değildim. Ancak film güzeldi diyecek bir şey yok. Çünkü çoğu karakterin hikayesi mükemmel bir şekilde bitmişti. İkinci sırada Kaptan Amerika Kış Askeri filmi var. Bu filmde Kaptan Amerika'nın eski dostu Bucky beyni yıkanmış bir süper asker olarak karşımıza çıkıyordu. Yani ben Bucky karakterini çok seviyorum. Bu filmi de o yüzden ikinci sıraya koymuş olabilirim. Ama yine de çok iyi bir filmdi. Birinci sırada tartışmasız herkesin kabul etmesi gereken en iyi Marvel filmi olan Infinity War filmi var. Yani savaş sahneleri olsun, karakterlerin Thanos'u durdurmak için çabalamaları olsun, görsel efektler olsun adeta mükemmel bir filmdi. Yani Thor'un Wakanda'ya indiği efsane sahne, Doctor Strange'in Thanos ile savaştığı sahne, Iron Man ile Thanos'un savaştığı sahne falan inanılmaz ötesi sahnelerdi. Bunların yanında filmin sonunda ilk defa bir kötü karakterin kazanması ve bu kötü karakterin de aslında çok haklı ve adil bir karakter olması da çok iyiydi. O yüzden Avengers Infinity War bence gelmiş geçmiş en iyi Marvel filmiydi diyebiliriz. Ama şimdilik. Evet, bütün Marvel filmlerinin kötüden iyiye sıralaması benim için böyleydi. Siz de kendi sıralamanızı yorumlara yazabilir, benim sıralamam hakkındaki düşüncelerinizi de söyleyebilirsiniz.
Bu tarz videoların devamı için abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler, hoşça kalın.